Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, Athletic Bilbao'ya karşı alınan iki birlik mağlubiyetin ardından düzenlediği basın toplantısında takımın performansını ve Kylian Mbappe'nin form durumunu değerlendirdi. Ancelotti, Mbappe'nin henüz beklenen seviyeye ulaşamadığını belirterek, "Şu anda en iyi formunda değil ancak adaptasyon sürecinde on gol attı ve daha iyi olmak için çok çalışıyor," dedi. Maçın genel değerlendirmesinde ise Ancelotti karşılaşmanın zorlu ve dengeli geçtiğini ifade ederek "Atletik tehlikeli bir takım, biz de mücadele ettik. Maçın hakkı beraberlikti ancak sonuç bu şekilde oldu. Mücadeleye devam etmeliyiz," şeklinde konuştu. Ancelotti, takımın lider Barcelona ile arasındaki puan farkını kapatma şansını kaçırdığına da değinerek "Liderle aramızdaki farkı kapatma fırsatını değerlendiremedik. Şimdi önümüzdeki Girona maçına odaklanmalıyız," dedi. Arda Güler'in performansı ile ilgili ise Ancelotti, genç oyuncunun tecrübe kazanmaya devam ettiğini ve takıma katkı sağladığını belirtti. Ancelotti, Arda'nın gelişiminden memnun olduğunu ve ilerleyen maçlarda daha fazla süre alabileceğini ifade etti.